Shopkins, Shopkins, Shopkins!
Cicibiciler, olimpiyatlarda son yarış Cici Bici bayrak yarışı.
Bayrak yarışını tribünden seyretmek zorunda olduğuma inanamıyorum.
Her takım dört koşucu seçebiliyor. Sonuç olarak takımların koşucuları birlikte yarışacak. Oyuncak ve spor mağazaları, moda butiği, müzik mağazası ve elektronik kulesi ve mini market takımı adına e, sadece Chico yarışıyor. Pekala, bayrak yarışı başlasın.
Yerlerinize hazır ol.
Durun! Çocuklar, gerçekten özür dilerim. Rekabetin arkadaşlığımızı bozmasına izin verdim. Bayrak yarışını birlikte yarışmamızdan daha önemli bir şey olamaz.
Olanlara inanamıyorum. Süslü Elma, Dostos ve Pembe Ruj mini market takımında Chico'ya katılıyor. Ve diğer takımdan bir koşucu eksiliyor. Bici Mikrofon da yarışa katılıyor. Cici bicilerimiz önlerindeki yarışa odaklanmış durumda. İşleri
Yerlerinize hazır ol.
ve başladık. Zıp zıp atakta. Hemen ardında Süslü Elma var. Bici mikrofon çok kötü bir başlangıçla sona kalıyor. Bici mikrofon mutlulukla bayrağı Afacan konsola veriyor. Bici mikrofon şimdi çok daha mutlu. Afacan konsol atak yaptı. Pembiş paten ve pembe ruja yaklaşıyor. Futbol topu zorlanıyor. Son bayrak değişimine yaklaşırken futbol topu öne geçiyor. Züttürü saksafon ve Chico yetişiyor. Yo-yo, Chico ve Züttürü saksafon son bayrağı birlikte koşuyor. Üç takım berabere. Olimpiyatların sonu için müthiş bir final. Sonra görüşürüz.
Son.